Güreş yüzyıllardır Türk kültürünün ayrılmaz parçalarından biri. Öyle ki atasporu olarak anılıyor. Cumhuriyetle birlikte güreşte de yeni bir döneme giriliyor. Uluslararası arenada Türkiye'ye sayısız başarı getirmiş güreşi alanın efsane sporcularından ve aynı zamanda yöneticilerinden Ahmet Ayık anlattı.
Cumhuriyet tabii e, çok kazandırdı Türkiye. Çok şeyler verdi yani. Özellikle de modern güreşimiz de bundan e, payına düşeni aldı diyebiliriz. bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet Bayramı işte yirmi dokuz Ekim'le birlikte Güreş Federasyonu da kuruldu aynı yıl. O zaman da Türkiye'de güreş vardı. Yağlı, işte karakucak, aba güreşi, şalvar güreşi. Onların içine ilaveten modern minder güreşi geldi. E, serbest ve Greco-Romen adı altında.
Cumhuriyetin kurulmasından bir yıl sonra Türk güreşçiler ilk kez olimpiyatlarda boy gösterir. Türkiye bin dokuz yüz yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunlarından madalyasız döner. Ancak Türk güreşçileri için yeni bir dönemin başlangıcı olur.
İlk e, başarımız otuz altı Berlin Olimpiyatları. Orada ilk altın madalyamız, bir de bronz madalyamız var.
Hı hı.
Bronz madalya Ahmet Kireççi. Greco-Romen'de de e, altmış iki kiloda Yaşar Erkan. Çok önemli yani e, hem Türkiye için çok önemli, yeni kurulmuş sekiz on senelik taze bir cumhuriyetin, taze bir ülkenin, taze bir adın efendim orada olimpiyat şampiyonu olması, bütün dünyaya İstiklal Marşımızı söyletmesi, bayrağımızı çektirmesi çok çok önemli tabii. O gün yani şampiyonlardan döndükten sonra rahmetli Atatürk'ün bir deyişi var. Yaşar demiş, Yaşar Erkan'a, hocamıza. Yaşar demiş, boyun küçük ama demiş, yaptığın iş çok büyük demiş Türkiye için demiş. Altın madalya. Şimdi inanır mısınız, tüylerim ürperiyor yani bunu söylerken.
Türkiye bu tarihten sonra başarılarına başarı eklemeye devam eder. bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatlarında Türk güreşçiler altı altın, dört gümüş ve bir bronz madalyayla tarih yazar. O güreşçiler arasında güreş efsanesi Yaşar Doğu da vardır.
Bütün yetişen şampiyonlarda Türkiye'de belli bir kuşak Yaşar Doğu'nun ismi, emeği vardır hep. İşte Tevfik Kışlar, Mahmut Atalaylar, Ahmet Ayıklar, Hasan Güngörler, Bayram Şitler, Mustafa Dağıstanlılar, Hüseyin Akbaşlar.
Doğu, Londra'da tarih yazarken on yaşında olan Ahmet Ayık aynı yolun başlangıcındadır.
dokuz on yaşlarımda çayırlarda, okul bahçelerinde, tarlalarda öylesine ya bilinçsizce güreşerek başladım. Çalıştığım şirketin e, ortaklarından bir tanesi Beşiktaş Kulübü'nde başkandı, İhsan Özkaya. O dedi ki ya sen sporcu musun filan dedi. Evet güreş yapıyorum dedim. E dedi seni Beşiktaş'a yazdıralım filan dedi. Askerde alayda bir müsabaka tertip ettiler. Alayda birinci oldum ve bütün dosyamla birlikte Ankara Jandarma Gücü'ne gönderdiler. Jandarma Gücü'nde spora tam anlamıyla profesyonelce e, modern minder güreşine başladım.
O yıllarda aktif sporu bırakmış Yaşardoğu ve Celal Atik gibi efsanelerin antrenörlük yaptığı milli güreş takımı aldığı başarılarla güreşi Türk sporunun lokomotifi haline getirir.
Bana göre Türk güreşinin en başarılı dönemi Roma Olimpiyatları bin dokuz yüz altmış. yedi altın madalya, efendim iki tane gümüş madalya, bir tane bronz madalya ve dünya sıralamasında altıncı sıra.
Hı hı.
Bu güreşten aldıkları madalyalar sayesinde. Ses getiren ülkelerin hepsi katılmıştı ama altmışta Roma'da altıncı sıradaydık.
Yaşar Doğu'nun hocalık yaptığı sporculardan biri de Ayık'tır. Kariyerine bir olimpiyat şampiyonluğu, iki dünya şampiyonluğu sığdırır. bin dokuz yüz yetmişte aktif sporu bırakarak yöneticiliğe başlar. Türk Güreş Vakfı, Türk Güreş Federasyonu ve Uluslararası Güreş Federasyonları Birliği FİLA'nın başkanlığını yapar. FİLA, on yedi yaşında dünya şampiyonu olan Hamza Yerlikaya'ya asrın güreşçisi unvanını verirken Ayık da bu dönemlere yönetici olarak tanıklık eder. Güreş tarihine sadece erkek sporcular değil, kadın sporcular da başarılarıyla iz bıraktı. Günümüzde kadın ve erkek sporcular el ele, omuz omuza başarılarını sürdürüyor.
Benim zamanımda on üç tane taze şampiyon çıkarttım ben federasyon başkanı iken. Kadın güreşini ilk defa bin dokuz yüz doksan sekiz yılında federasyon başkanı iken ben kurdum.
Hı hı.
İyi ki de kurmuşum. Bakın şimdi e, hani kadınlardan bir şey olmaz diyenlere e, bunu e, kızlarımız ispat ettiler. Dünya şampiyonu oldular, Avrupa şampiyonu oldular. Onun dışında zaten e, erkek güreşçilerden ağır sikletlerimiz var. Greco-Romen'de Rıza Kayaalp, efendim serbestte de Tahaakgül. İkisi de fevkalade çok iyi götürüyorlar.
Ataspor olarak anılan Türk gibi kuvvetli sözünü dünyaya kabul ettiren güreşin tarihini Ahmet Ayık'la konuştuk. Güreşte adını dünyaya ezberleten sporcularımız şimdiye dek bizlerin göğsünü sayısız kez kabarttı. Bu başarıların ilerleyen yıllarda da devam edeceğine, yeni şampiyonluklar ve madalyalar ekleneceğine